Şşş, hayır. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hoş geldiniz. Ben Aykut Enes Tercanlı. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün e, enikleri, güdükleri dördünü birden bırakacağım. Katili de açacağım. Pamuğu da açacağım. Hepsi bağlı köyde olduğumuz için. Araziye biraz gezmeye gideceğiz. E, buğdayları gideceğiz, gezelim. Bakalım durumlar ne, nasıl bitmesi falan gibisinden. Bu arada da köpekler de gezer. Biz de ekinlerimizi, tarlalarımızı bir gezmiş oluruz. Şimdi <clears throat> tabi katili zincirle köyün dışına kadar götürüyorum. Pamuğu da çizeceğim için mutlaka her seferinde çizdiğim için bir şey oluyor. Yani hırgür oluyor. Mutlaka katil varsa sorun, problem mutlaka var yani. Yoksa öyle boşsuz adama gitmesiz bir şey olmuyor. Katil olduğu için. Katil. Değil mi oğlum? Bak anladı nasıl hemen pusmuş. Katil. Gel. Şşş. Gel. Şşş. Gel. Benim. Şşş, akıllı ol. Akıllı ol. Git hadi. Önde git. Ne bileyim öyle alttan yetiştiriyoruz işte ya. Şşş, gel. Gel buraya. Gel. Gel. Gel hadi. Gel. Gel. Katil dur oğlum dur. Dur. La dur. La bir dur. Dur, bırakacağım seni zaten, dur. La bir dur.
Anan sevsen dur ya. Of. Bir dur. Aferin Alaca. Alaca. Aferin benim oğlum. Alaca da geldi. Aferin benim kızıma. Gel benim kızım. Gel. Hadi benim aslanlarım. Hadi. Bak gidiler. Hadi. Yoruldunuz değil mi? Evet arkadaşlar, burası ahırın, çiftliğin olduğu yer. Şu şuradan itibaren buğday yüzüne atmaya başlamış. Bu tarafa atmamış. Niye? Burada daha çok yaş olduğu için. Şu kavaklardan dolayı gölge düşüyor. Güneş almıyor tam. Güneş almadığı gibi yüzüne bak, orası daha erken attı. Çünkü orası güneş alıyor. Şu kavaklar bizim. Bazıları yandı, bazılarını da kestim. Birkaç tane kaldı. Şimdi bunları da keseceğim. Şunlar da komşunun, şu kavaklar da. Bunları dedim kessin. Bu kavakları da kestireceğim zaten. Burası da yine bizim tarla, çiftliğin ahırın yanındaki tarla. Buğday ekili. Bura maşallah çok güzel bitmiş. Burası sıfır sertifikalı tohum ektik. Burası güzel bitmiş. Dün e, çapa motoruna dün çapa motoruna ahpun yüklemiştim. E, büyükbaş katı, e, kerti yani kurumuş, yanmış hayvan gübresi yüklemiştim. Getirdim çapa motoruyla şöyle içine girdim. İyiydi, yağmur yağmamıştı. Dün yağmur yağmamıştı. Dün öğlenden sonra bizim buraya yağmur yağmaya başladı. Böyle buradan şuraya kadar işte bir çapa motoru şu genişlikte septim. Yok işte buğday yanar, yok kesilir vesaire falan dedi babam. Sepme dedi. Ben de daha sepmedim. Ben bıraktıktan sonra da ben bakmıştım hava durumuna. İyi de yağmur yağdı. Gece boyunca yağmur güzel yağdı. Hayırlısı, sepeydik iyiydi ama dedi ki sepme. İyi dedim. Bıraktım. Burada ne gördüler, o tarafa doğru gidiyorlar. Burası da bizim, şu an adam al vermedi bize. Yani kendi ekecek ya da ekmeyecek belli değil. Orayı da Allah nasip ederse beşli karışım ekmeyi düşünüyorum. Bakalım alabilirsek beşli karışım ekeceğiz.
Katil bak seni buraya bağlar giderim, akıllı ol. Gel. on dakikalık yolu iki dakikada getirdim bize. Ha şimdi git. Katil bak seni buraya bağlar giderim, akıllı ol. Gel. on dakikalık yolu iki dakikada getirdim bize. Ha şimdi git. Adamın bahçesine girmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Ya bu enikler var ya. Bak hele ya. Of. Katil. Ah. Katil. Oğlum bir dur dur. Yemin ederim. Dur. Katil. Dur. Bir dur. Şşş. La dur, az kaldı. Bırakacağım, tamam dur. Evet arkadaşlar. Geldik. Bayağı bir e, domuz dolanmış. Hatta bir tane de şey atmıştım. Kısa video atmıştım. Sürü halinde dolanıyorlar. Yani böyle on beşli yirmili. İçlerinde iki üç tane anaç var. Ve bayağı bir izler var. Dolanmışlar. Burası da bizim on iki dönüm şey on üç dönüm diyorlar ama on üç dönüm yok ya. on iki dönüm ancak var. Burası. İşte burası ahpunun yeri. Buraya tökmüştüm ahpunu. Buraya e, güzün ekmeden önce serpmiştik makinayla. Ama maşallah güzel ekimi. İyi. Makinayla ekmedim burayı. E, gübre serpme makinasıyla serptim ektim. Yine de bitenler var. Sıklığı güzel. Burası da bizim. Burası da altı dönüm. Buralar hep buğday ekili. Katil. Yoruldun mu oğlum? Akıllı olmazsan koşturursan öyle olur. Pamuk. Gel kızım.
Böyle ara ara e, seyrek biten yerler var. O da işte niye makinayla sepip sonra dırmığınla tapanla üzerini örtüyoruz işte. Ondan dolayı yani e, mibzerle, hani buğday tohum ekme makinesiyle ekilmediği için o yüzden böyle ara ara dalgalı iyi olur, biter inşallah. Bakalım buradan suyu nasıl götüreceğiz, su varacağız. Burası da bizim arkadaşlar. Burası da altı dönüm geçiyor. Burayı da arpa ektim. Burayı yeni yeni bitiyor. Bu buğdalardan bir on beş gün sonra ekmiştim. Bu tuntların dibi niyeyse biraz seyrek, oralar yeni yeni bitmeye başlıyor. Oralar. Ben buradan görüyorum, bilmiyorum kameradan gözüküyor mu gözükmüyor mu da. Buraya da iki ramuk apın tökmüştük. Aa, bu kart da çıkacak ki burası su içe. Oo, pisliğe bak, her yer pislik ya. Vallahi. Bak hele onlara bak ya. <clears throat> Katil, gel bir yere gitme. Gel. Alaç. Gitmeyin siz. Öbürü nerede? Ha, orada ağaçlık var. Kol. Burada domuz yatağı. Orada domuzlar yatıyor. Gel. Şşş. Kanal kurumuş ya. Su kalmamış kanalda. Vallahi kanal kurumuş. Burayı karı geçen yıl çıkartmıştım Ramazan'da. Ha yine. Bu domuzlar ne yapmış buğday ya bu başı? Benim peşime bir daha sürmüşler buralar. <laughs> Bak adamın buğdayının içinde oynuyorlar.
Aslında buradan geçsek. Gel bakalım, hadi gel katil. Gel oğlum. Gel. Dur. Gel. Şşş, tamam. Tamam gel. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Video biraz gecikti. Kusura bakmayın. Ee, şu koyunumuz doğum yapacak. Onunla ilgileniyorum sürekli. Gelip gidiyorum. Burada da ahırda da biraz çökek olduğu için burası tam şey yapmıyor. Telefon çekmiyor. Videoyu birleştirdim. Yaptım. Ee, biraz gecikti, kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Umarım güzel bir video olmuştur. Beğenirsiniz inşallah. Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.